Evet, 2018 sonunda romatoid artrit tanısı aldım hastaneden.
Anlatmanızı istiyoruz.
Didem'le çocuklarımız okulda aynı sınıf, ana sınıfı arkadaşları. Bir yıla yakın ilaçları yoğun bir şekilde kullandım ama hiçbir şekilde tedaviye yanıt almadım. Böyle bir saat ellerim şişerdi, eklem ağrılarım çok olurdu. Bağırsak sistemi çok kötü, böyle 2-3 günde bir tuvalete çıkardım. Her gittiğimde bir yıla yakın böyle yoğun kortizon tedavisi, her gün 9 taneye yakın ilaç kullanıyordum. Sonra Didem dedi ki neden vegan denemiyorsun? Çünkü doktora ne zaman sorsam şey diyordu, beyaz ekmek yeme, makarna yeme ama gerisinde hiçbir cevap yok. Didem denesen hani nasıl olur? Zaten böyle hayvansal ürünle çok yumurta ya da sütle aram yoktu. Didem'le başladık. Şimdi 1,5-2 yıldır 71 kilodan 53 kiloya düştüm. İlaçlarım yarı yarıya indi.
Okay.
Yani bu süreçte Didem çok yardım oldu bana.
Nasıl tanıştınız? Nasıl siz bu hikayenizi biliyorum ben çocuklarınızdan dolayı.
Hı hı. Evet.
İlk geldiğinde sizin reaksiyonunuz ne oldu? Ne önerdiniz? Sadece plant-based ama başka önerileriniz olmuştur spesifik diye düşünüyorum.
Yeah. Evet, okulda tanıştık.
Hı hı.
Çocuklarımızın aynı sınıfta ve bunu duyduktan sonra ah dedim, yani muhakkak vegan beslenmesi lazım. Çünkü artrit bir autoimmune, nasıl dersin, autoimmune bir hastalık ve birçok araştırma gösteriyor ki öyle hastalıklara bitkisel bazlı beslenme çok iyi geliyor.
Hı hı. Otoimmün.
Çünkü autoimmune hastalıklarda enflamasyon yoğun, çok yoğun.
Hı hı.
Zaten onun için işte semptomları var.
Ödemler.
Enflamasyon da ne demek? Vücudumuzda böyle şey kontrolsüz bir yangın var.
Hı.
Bazı yerlerde enflamasyon çok güzel bir şey. Diyelim ki parmağımı kestim, biraz sonra bir yara olacak, güzel bir şey. Kapanıyor, kan artık akmıyor.
Evet.
Güzel, enflamasyon süper, bizi kurtarıyor. Ama kronik halde olduğu zaman ve böyle aşırı halde olduğu zaman hastalığa yol açıyor.
Hı hı.
Hastalığın kök sebebi. O gıda gelince biz bunu çok net biliyoruz. Hayvansal gıdalar enflamasyonu arttırıyor.
Artır.
Böyle yangının üstüne yakıt döküyoruz. Yani daha da fazla arttırıyor.
Hı.
Ama bitkisel gıdalar su gibi o yangını söndürmeye çalışıyorlar. Çünkü bitkisel gıdalar bol antioksidan var, mineral, vitamin, su, lif. Yani bunlar çok faydalı şeyler ve bunlar işte vücuda girince o enflamasyon oranı düşüyor yavaş yavaş.
Hı hı.
Ve açıkçası Burcu'yla ilk tanışınca dedim, Bunu yapamaz. Yani şey tipik yani Türk mutfağında büyüdü ve iki çocuğu var, eşi var.
<chuckles>
Onlar değişmez. Yani nereye kadar yapacak bakalım dedim. Ön yargılıydım.
Evet.
Evet, çok ön yargılıydım. Ama ne kadar çok şaşırttı beni ve ne kadar çok gurur duyuyorum.
Hı hı. Evet.
Çünkü hem denedi hem de devam ediyor. Yani bir de sonuçlarını gördü.
Evet.
Yani çok güzel bir örnekti. Bak kaçta ne kadar gidiyordu hastaneye, doktora, sürekli ilaç, iğne, değişen bir şey yoktu.
İlaç.
Hiçbir beslenme üzerinde önerileri yoktu. Kendisi bu yolculuğu dedi, bunu denemem lazım. Aslında denemekte hiç zarar yok. Sadece fayda olabilir.
Aynen.
Potansiyel fayda olabilir. Herkes için çalışır mı bilmiyoruz. Yani garanti yok. Ama en azından bir zarar yok böyle bir
Tabii ki.
Evet.
beslenmeye denemeye.
İlk 5-6 ay çok zorlandım. Hem şimdi çocuk olduğu için onlara ayrı yapıyorum, kendime ayrı yapıyorum.
Aha. Evet.
Bir de şöyle bir şey fark ettim. Annem haftada 2 gün geliyor. O yemek yaptığında çocuklar böyle diyor: Bu çok yağlı, çok salçalı.
Hı.
Ben ister istemez şimdi onlarınkilerini de böyle azalttım. O damak tadını onlar da ayırt ediyor. Bir de dışarıdan böyle bir kereye ne olacak?
Hı.
Yeah.
Bir yere gittiğimde böyle takılıp kalıyordum. İşte çocukların doğum günleri falan oluyor.
Yorumlar.
Ya azıcık ye bir şey olmaz. Ve Türk şeyi vardı ya böyle ölüm göğe
Hı.
Yeah.
Aynen.
ye. Ya yemiyorum.
Yeah.
Yemezsen bir hakaret olarak algılayacak.
Yeah.
Hakaret gibi diyorum ki bana
Aynen.
Yeah.
dokunuyor yani zararlı.
Evet, evet.
Hani ne yiyorum olursa kısır, işte içinde yeşillik var, bulgur var.
Yeah. Yeah.
Hani şey yapıyorlar, bir tane ye ne olacak? Bir kere ye ne olacak? Ya yemiyorum, istemiyorum. Canın çekiyor mu?
Mhm.
Çok çekiyordu.
Aynen.
Çok savaştım kendimle. Biraz yesem ne olacak? Hatta ilk zaman böyle bir sene sonra falan çocukların böyle kalan pilavlarından falan böyle tırtıklıyordum.
Yeah.
Hep yaparız ya böyle tabakta kalmasın
Aynen kalmasın.
Yeah, yeah.
günah.
Yeah, yeah.
Aynen.
Ama ertesi gün bir baktım parmaklarım.
Bak farkını gördün. Evet.
Dedim ki demek ki vücut alışmış o tarz beslenmeye.
Yeah. Yeah.
Biraz böyle kaçırdığımda bağırsak sistemi hemen terse dönmeye başladı. Baktım o gün çıkmıyorum ya da 2-3 günde bir çıkıyordum.
Mhm. Mhm.
Şimdi hepsi böyle rayına oturdu.
Mhm. Evet.
Kilom sabit kaldı. Hani Didem çok takılmıyor aslında kiloya ama ben takılıyorum.
<chuckles>
71'den 53'e düşmek ne demek?
Aynen.
Yeah.
Ve şöyle bir şey, o kadar kilo vermeme rağmen bence beslenmeyle alakalı vücudumda hiçbir şekilde sarkma olmadı.
Hı hı.
Hı.
Deformasyon olmadı.
Çünkü yavaş yavaş sürdürülebilir bir
Çünkü yavaş yavaş
Sağlıklı.
şekilde.
ve oturdu yani. Şu anda sabit.
Evet, evet. Zaten başarılı kilo vermek öyle olması lazım.
Ve 3 tane ilaç kullanıyorum sadece. O 9 ilaçtan 3'e düştüm ve kortizon hiçbir şekilde almıyorum.
Yeah. Yeah.
Ben burada hekiminin ne gibi reaksiyon verdi buna?
Yeah.
İlk hekimim dedi ki saçmalama dedi, öyle şey olur mu? Onu bıraktım zaten. Hatta Didem'le de konuştuk. Şimdi öbür doktoruma devam ediyorum. Öbür doktorum kesinlikle diyor ki ben diğer gelen hastalarıma da öneriyorum vegan beslenmeyi.
Evet.
Dedim ki hocam yani siz aradaki farkı görüyorsunuz. Ben 225'ti benim CRP değeri.
Wow.
Normalde 0,5 yani 2 not olunca 0,7 olunca mesela CRP tanısı, romatoid artrit tanısı konuyormuş. Benim 200 küsürlerdeydi. Şimdi 75'e indi. 75'te o da sabit kaldı. Bence bu beslenmeyle onu tamamen indireceğim.
Mhm.
Çok iyi.
Ve en önemlisi yaşam kalitem düzeldi.
Çok iyi, çok güzel.
O dediğiniz gibi karnımda şişlik oluyordu.
Aç.
Bu eklemlerimde ağrı oluyordu. Ben çocukları sabah 7.30'da kalkıyorum. 8.30'a kadar sahilde yürüyorum. Eve geliyorum, onları uyandırıp okula götürüyorum. Aynı şekilde her şeyi Moda etrafında olduğu için yürüyerek yapıyorum.
Yeah.
Ve iyi bir artı da annem de vejetaryen oldu <laughs> Didem.
Ay süper.
Çok iyi.
Annem hem anjiyo oldu hem bypass oldu. Yoğun bir ameliyat sürecinde. Şimdi hiçbir şekilde et yemiyor. Dedim ki anne dokunuyor baksana ama daha iyisin.
Süper. Evet.
İyileşmesi de hızlandı ameliyattan sonra.
Aynen.
O da başlayacak büyük ihtimalle, vegana da döndüreceğim onu.
Çok güzel, çok güzel.
Bence en güzeli bunu bir geçici bir şey olarak değil de hayatınızın içine koyup
Yok değil.
Diye
Evet.
bundan sonra hayatınızı buna göre
bence.
Evet.
değiştirmeniz.
Yeah.
Bunun devamlılığını koyabilmeniz.
Evet.
Bir de bunu açık açık, yani vegan olduğuma rağmen söylerim. Herkes vegan olması lazım değil. Kendi seçimleri.
Hı.
Yani danışanlarıma da onu söylüyorum. Ama hastalık varsa, Burcu'nun durumunda hastalık vardı. Kilo varsa %100 yaparsanız o zaman en çok sonuç görürsünüz.
Hı hı.
Bunu yarım yaparsanız, %60 yaparsanız o zaman sonuçlar o kadar mucize olmayacak.
Evet.
Yeah.
Peki mesela bu vegan beslenme sürecinizde hep böyle iyi şeyler mi yediniz yoksa mesela aralarda junk food da yediniz mi?
Aralarda kaçırdığımda işte vücut hemen tepki veriyor.
Oldu mu? Tepki veriyordu.
Mesela sakat çok seviyorum ben.
Hı hı.
Böyle işte kelle paçaydı oydu. Böyle kız kardeşim Mersin'de yaşıyor. Oraya gittiğimde dayanamıyorum mesela.
Hı.
Tantuni falan yiyordum. Şimdi artık o da alıştı. Benim gideceğim zaman okul kapandığında hemen esmer bulgur, kepekli pirinç, işte tahıllı ürünler.
Süper.
Hı hı.
<laughs>
Alıştılar, onlar da alıştılar.
Çevreniz de hemen değişiyor değil mi?
Evet, çevrem de değişti.
O çok önemli bence de.
Mesela davetler, böyle doğum günü olduğunda mesela arkadaşlarım kendi hazırlıyorsa bana da ayrı.
Evet. Ne güzel.
Böyle şey yapıyorlar, ayırıyorlar.
Ben de her zaman bir yemeğe gittiğimde bir şey getiriyorum. Belki biraz ayıp biliyorum.
Evet.
Yani Türk kültüründe ama
Onu bir ikidir ben de yapıyorum Didem.
Evet.
yapıyorum. Çünkü mesela sürekli hele bir bakliyat salatası.
Yok yok.
Çünkü genelde o kayıp sofrada.
Evet.
Yani hem sadece bana değil, herkes için böyle büyük yapıyorum. Böyle sigorta gibi. Yani bana bir şey var yemek için.
Hı.
Öyle hep getiriyorum ve onlar da yiyorlar. Bir şey oluyor, bir girişim oluyor. Vegan yemeğe.
Aynen, çok güzel.
<laughs>